Filmaktüel tayfa, hazır olun. Bugün sizi Vietnam'a götürüyorum ama turistik değil, travmatik bir yolculuk bu. Full Metal Jacket. Yani Türkçesiyle tam metal ceket. Ama öyle Zara'dan alınma mont gibi düşünmeyin. Bu filmde ceket, kurşun ve ruhsal sağlığınız da kuru temizleme yapılmamış şekilde geliyor. Stanley Kubrick abimiz yönetmiş bu filmi. Evet, hani şu Ay'a adam çıkmadan bir yıl önce Ay'a iniş sahnesini Hollywood'da çektiği iddia edilen dahi adam. Düşün, adam o kadar iyi yönetmen ki komplo teorisi bile ödüllü. Filmimiz iki bölümden oluşuyor. İlk yarı rüya gibi geçen askeri eğitim kampı. Rüyadan kastımız uykusuzluk, aşağılama ve bağırışlar. Burada R. Lee Ermey'in canlandırdığı çavuş var ki adam bağırmayı sanata dönüştürmüş. Picasso bağırsa bu kadar soyut çalışamazdı. Askerlere söylediği sözler, hani küfür etse daha az incinir insan. Her replik adeta bir tokat, hem de I Q'ya. Ve sonra ikinci yarıya geçiyoruz, Vietnam'a, yani savaşın Instagram filtresiz hali. Burada Johnny Joker lakaplı başrolümüz üzerinden savaşın absürtlüğü, basının savaşı nasıl şekillendirdiği, insan ruhunun ağır ağır çürüyüşü anlatılıyor. Tabii çürüyen sadece ruh değil, binalar, şehirler, değerler, her şey darmaduman. Film, Kubrick'in klasiği, estetik bir felaket. Savaşın tam ortasında bile kamera açıları öyle güzel ki bir patlama da bizden olsun diyesin geliyor. Ama izlerken öyle bir ruhsal silkeleme yaşıyorsun ki film bittiğinde kendini NATO karargahında ifade verirken bulabilirsin. Full Metal Jacket sadece bir savaş filmi değil, deliliğin, disiplinin ve insanın içindeki o ince çatlağın yavaş yavaş kırıldığı bir psikolojik yolculuk. Bir yandan gülüyorsun, diğer yandan için buruluyor. Yani hem kahkaha atıp hem iç çekmek istiyorsan bu film tam senlik. Filmaktüel izleyicileri, bugün bir ceket tanıttık ama fermuarı vicdanınıza, astarı deliliğe dikilmişti. Yorumlara yazın, sizin en sevdiğiniz savaş filmi hangisi?